Aziz abi ya. Sağ ol Abi ya. Hanımefendi merhaba. Gideceğiniz yere kadar bırakalım. Prenses kimi diyorum ben? Güzel kadın. Hanımefendi buyurun. Yardımcı olayım size. Yağmur! Öndeki arabayı takip et. Ya bunlar nereye gitti ya? Abi gri bir arabaydı. Biraz hızlı gitsene. Ne yapıyorsun ya? Çek şu elini. Dur şurada ineceğim ben. Daha yeni bindin canım. Neyin nesi? Dur diyorum ya sana dur ineceğim. Ya kızım bir rahat dur. Ya dur diyorum dur sana ineceğim. Dur dedim sana. Dur. Ya kızım kapa şunu. Dur dedim kapan atarım. Şunu. Ya. Ya, ya dur ya. sana. Dur. Kapa şunu kapıyı. Dur. Dur dedim. Dursana, sana sahip Ne kadar Gel Gel arabaya gel. Bırak. Gel buraya. bırak. Gel buraya. bırak. Yavırak, yavırak, seni benim. Yavırak beni. Gel. Ya, beni. Gel. ya, ya bıraksana. Bıraksana kızı. bırak bırak Bıraksana! hayırdır, sana ne? İstemiyor lan, anlamıyor musun? İstemiyor! Türkçe anlamıyor musun sen? Sen kimsin lan? Azrail'im lan! Azrail'im, tamam mı? Yakında tanımak ister misin ha? Yakında tanışalım mı? Akıtayım mı lan kanını bunu? Akıtayım mı kanını? Ha? Yine ama Yürü git pislik! Kız ne oldu iyi misin? <laughs> Bir günde romantik komediye bağlasak. Yani hep ne dram bize. Tamam kapat şu çeşmeleri bak. Kurtuldun işte. E, gitti herif. <laughs> Kimdi o hayvan? Tanımıyorum. Tanımadığın öküzle ne işin var kızım ya? <laughs> Nereden tanıyorum ben bu kızı? Bir yerden çıkartacağım ama. Hadi kalk. Tezgahı yeni kapattım. Seni şuradan bir arabaya bindireyim, <laughs> evine git. Eve gitmek istemiyorum. Anlamadım. Yağmur! Neredesin sen? Kimdi o adam? <laughs> Sana ne ya? Allah aşkına bir dinle, lütfen ya. Lütfen bir kere olsun bak. Ya farz et ki ben ben değilim, sen sen değilsin. Farz et ki biz hiç tanışmadık. Ben hiç sana aşık olmadım. Farz et ki ben sadece bir avukatım. Bir dinle ama. Aşk diyor, duydun mu? Hadi gidelim biz buradan. Yağmur. Yağmur nereye? Seni ilgilendirmez. Hakikaten kız nereye? Sana. Bana mı? Ulan hep beni budur böyle acayip işler. Geliyor. Kız vallahi geliyordu. Bu kız öldürülen o iş adamının kızı.

Ya farz et ki ben ben değilim, sen sen değilsin. Farz et ki biz hiç tanışmadık, ben hiç sana aşık olmadım. Kaldın öyle heykel gibi. Neye bakıyorsun? Beğenmediysen. Hayır, ha, yok. Ondan değil. Ben Meral. Memnun oldum. Geç otur. Davetsiz misafir. daha gitmemiş. Kedi yavrusu. Bekliyor dışarıda. Aşık bu, aşık. Ben sana bir kahve yapayım, kendine gelirsin. Sonra anlatırsın bana hikayeni. Hı? Mis gibi de koktu. Al içti, ayıl. Ya da ayılmadan bayıl. Babacığım. Babası önce perişan olmuş. Bir de babasının kendisini öldürmek istediğini bilseydi, hiç perişan olur.